Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bir süredir yakından da takip etmiş olduğum sektöründe oldukça cazip bir pozisyonda olduğunu düşündüğüm Kafein Yazılım'ın temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Şirketin teknoloji endeksi rekabetinde halka arzından itibaren oldukça güçlü bir rallisinin geldiğini görüyorsunuz. Arkasından da halka arz olduğu tarihle aynı seviyelere, teknoloji endeksi rekabetinde aynı seviyeye geldiği görülmekte. Bu durumu uzun vadede çok kıymetli görüyorum. Teknoloji endeksinden daha iyi performanslar bekliyorum bu şirkete. Büyük resimde en göze çarpan hususun bu olduğunu sizlere belirtmek isterim. Şimdi şirketin temelde incelemesine birlikte geçelim. Öncelikle son bilançosuyla beraber öz sermayesini büyüten bir şirket. Bakın 204 milyondan 259 milyona öz sermaye büyütmüş. Biraz daha yavaş olduğu dönemden son bilançoda aktifler daha ciddi bir atak yaparak 377 milyona ulaşmış ve öz sermayesi burada yükümlülüklerden çıkıldığı noktada öz sermayesi daha güzel bir seviyeye ulaşmış. Pasta dağılımında da zaten kısa vadeli yükümlülükler %23'ünü, uzun vadeli yükümlülükler %7'sini oluşturduğunu görüyorsunuz. %68'i şirkete kalır pozisyonda. Güzel bir dağılım burada görmekteyiz. Hemen aşağı iniyorum. Zaten cari oranı şirketin 2,35, sektöründe de güzel seviyelerde 2,29 olduğunu görüyoruz. Şirketin sektörel rekabetinde temel oran değerleri oldukça güzel. FK oranının oldukça ayrıştığını görüyoruz. Fiyat bölü kazancı 7,27, bilişim sektörü 12,97, teknoloji sektörü 13,91 olduğu görülmekte. Bu yönleriyle zaten oldukça ayrışır bir pozisyonda. Şirkete yatırmış olduğunuz miktarı 7 yılda gibi bir sürede kendi faaliyetleriyle kazandığı belirtilmekte. Kaldı ki bu kazançlılık stabil bir durumda bu değer çıkıyor. Her yıl aynı kazancı sağladığı takdirdeki kazançlılığını arttıran şirketlerde her yıl üstüne koya koya ilerlemesini bekleriz kazançlılığında. Bu seviyeler çok daha aşağı bir sürede yatırmış olduğunuz miktarı şirketin kendi faaliyetleriyle kazanma ihtimallerini de doğurmakta. O yüzden temel oranlar önemlidir. Tabii ki hiçbir şey tek başına yeterli değil. Birçok veriyi ışığında şirket seçimi yapmanız ve sepet oluşturmanız gerekmekte. Piyasa defter ortalamasına da yine baktığımızda şirketin 2,16 seviyesini görüyoruz. Öz sermayesinden %100'den biraz fazla piyasada itibarı var. Bilişim sektörü 4,5 katlık bir değer görüyoruz. Teknoloji sektöründe de 4,5 katlık bir değer görüyoruz. Yani bu noktada şirketin öz sermayesinden çok daha az itibarının olması sektörüne göre bunun da uzun vadede oldukça kıymetli bir durum olduğunu düşünüyorum. Yine şirketin kendi rasyosunda da piyasa defter ortalamasına bakacağız. Geçmişinde nasıl itibarları vardı onu da birlikte göreceğiz. Firma değeri bölü FAVÖK önemsediğim bir husustur. Piyasa değerine borçların da eklendiği bir veri, firma değeri. Yani bu şirketi biri satın almak istediğinde borçları da kapatması lazım. Ondan sonra satın alabilir. Burada firma değeri ortaya çıkıyor. FAVÖK faize, amortismana, vergiye paralar dağıtılmadan önce elde edilen kar ne? Ona bölündüğünde bir değer çıkmakta. Bu da 4.14 bandında güzel seviyeler çıkar. 6,67 ile yine sektöründen çok çok ayrıştığını görüyoruz. Çok güzel bir seviye var 6,67 ile. Şirketin halka açıklık oranı yüksek. Bir dezavantaj noktası diyebileceğim husus budur. %74,96 halka açıklığı var. Tek başına önemsemiyorum ama hani bu bir negatif olarak belirtmek isterim. Temel oranları da çok güçlü olduğu için benim için bir öncelik teşkil etmiyor bu durum. Kaldı ki şirketin pay geri alım süreçleri de var. Ufak ufak bu halka açıklık oranında azaltma imkanları oluşuyor. 300 bin lotluk bir geri alım programı başlatmış durumda şirket. Bunun da altını çizelim. Bakın Şubat'ın 15'i itibariyle bu karar alındığı görülmekte. Şirketin Düzce Teknopark'ta şube açma kararının olduğunu burada görüyoruz. Yakın bir zamanda bu haber. Yine şirketin bir telekom firmasından mobil geliştirme ihalesini kazandığını da yine görmekteyiz. 20 milyon TL olduğu belirtiliyor. İhale bedelinin %80'lik kısmı 16 milyon TL almışlar ve çalışmalar bir yıllık bir sürede tamamlanması bekleniyor. Güzel bir ihalede kazandığı şirketin belirtilmekte. Şirketin bir de temettü paylaşımı olacak. %3 orana tekabül ediyor şu anki fiyatlarla. Tarihi açıklanmadı. Bunu da belirtelim. Kafein yazılımın bilançosuna da şöyle hızlıca birlikte bakalım istiyorum. Şirketin geçen sene aynı dönemine göre dolar bazında satışlarının aslında azaldığını görmekteyiz. Ama şirketin yatırım faaliyetlerinden çok güzel bir kazançlılığı var. Bu durum çok çok önemli. Ortaklarına da şöyle hızlıca birlikte bakalım. Papilon savunmayı görüyorsunuz. %9,55'inin sahibi, halka arz edilmiş bir şirket. İntranet yazılımın %51'inin sahibi, Karmasis Bilişim Çözümlerinin %51'inin sahibi olduğu burada belirtiliyor Kafein yazılımdan. Hemen devam edelim. Bu yatırım faaliyetlerinden gelen kazançlılıklar neticesinde bu bilançosu geçen senenin aynı dönemki bilançosuna göre dolar bazında daha da arttığı görülmekte. 2 milyon 720 bin dolarlık bir dönem karı var. Geçen sene aynı döneminde 1 milyon 918 binmiş. Güzel bir artış aslında dolar bazında geldiğini düşünüyorum. Şirketin öz sermaye kazançlılığındaki hıza birlikte bakalım. 4 yıl içerisinde şöyle 74 milyonlardan 231 milyonlara yükselmiş. 3 kattan biraz fazla. Çok çok atak değil ama ideal bir öz sermaye büyütme hızına sahip ki yazılım şirketlerinde kazançlılıklar çok değişebiliyor. Telif hakları vesaireler derken Bu noktada da aslında bir potansiyel var. Kendi düzenli kazançlılık hızı da fena değil olarak değerlendirmekteyim. Şirketle ilgili temelde anlatacaklarım bunlardı. Artık teknik incelemesine geçebiliriz. Umarım keyifli, faydalı bir içerik oluyordur. Beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ve aboneliğiniz önemli. Çünkü fırsat hisseleriyle ilgili anlatımları ki bu dönem bu videoları yayınlayamıyorum. Haftalık hisse senedi rally takipleri veya değer yatırımı rally takipleri gibi serilerle ilgili anlatımlar yapamıyorum. Çünkü borsamızda bir düzeltme süreci var malumunuz. Bu yüzden dolayı hani şu anda uzun vadede potansiyelli şirketleri anlatma gayretiyle yayında bulunmaktayım. Marifet video çekip yayınlamak değil, faydalı olabilmek. O yüzden video miktarlarım düştü. Çok seçici olmaya çalışıyorum. Bu noktada da mazur görünüz. Evet, hemen şöyle tekniğine birlikte geçelim. Şirketin piyasa defter ortalamasını geçmişiyle karşılaştıracağız demiştik. Bakın bulunduğu yer halka arzında 3'lerdeymiş piyasa defter ortalaması. Şu anda 2,15, yani halka arzından daha düşük seviyelerde. Bugün şirket fiyatları iki kat artıyor olsa öz sermaye değişmeden buralara geliyor olacak. Yani kendi içerisinde bile bir potansiyel, piyasa defter ortalamasında bile bir potansiyel olduğunu belirtmek isterim. Yine burada piyasa değeri bölü satışı görmekteyiz. Piyasa değeri bölü satışta da şirketin şu anki değerlerini 2019 yılında da görmüş. 2019 yılına geldiğimizde daha sonrasında bu piyasa değeri bölü satışlardan sonra ciddi bir sıçrama da var. Hani yine neden olmasın? Şirket piyasa değeri kadar neredeyse satış yapıyor. Geçmişine göre çok çok daha güzel. Şuradaki yani 2021 sonrası ciddi bir atak yaptığını satışlarda görüyoruz şirketten. Kıymetli görüyorum. Zaten bir çanak formasyonu var. Kulba gitmesini, geçmiş zirve seviyesini ilk etapta bu 35 liraları zorlamasını bekliyorum. Arkasından çanak derinliği kadar atak yapması icap ediyor. O noktada da bir %100'lük bir atak şirketten bekliyorum. Şirketin haftalık logaritmikteki incelemesine birlikte bakalım. Bollinger Bandı'nı önemsediğimi biliyorsunuz. Bollinger Bandı'nın altında süreçlere ben negatif diyorum. Şu anda süreç tabii ki negatif ama burada bakın mükemmel 9 sonrası düşüşü görüyorsunuz. Buradaki mükemmel 9 sonrası atağı görüyorsunuz. Ve en son olarak gelen negatif mükemmel 9, 9 tane negatif mum sayarak gelen mükemmel 9 sonrası bir tepki süreci var. Buluttan da destek almış zaten. Şu anda Bollinger Bandı'nın direnciyle MA55 desteği arasında sıkışmış durumda, bir miktar konsolide kalabilir. Günlük de bunu gerektiriyor. Borsamızdaki seyir de buna çok uygun. Bir miktar konsolide kalabilir ama altında haftalıkta MA55 güçlü desteği bulunmakta. 24 lira 70 kuruşlar güçlü desteği oluşturmakta.
Bu şirketin temeldeki değerleri güçlü seviyelerde olması nedeniyle de kıymetli görüyorum. Haftalıkta da süreç çok güzel. Bakın Bollinger orta bandıyla değerlendiririm. Uzun vadede çok çok önemlidir. Aylıkta ise Bollinger orta bandının üzerinde bir seyir var. Bu durumu da çok çok önemsiyorum. Çok az sayıda şirket aylıkta Bollinger bandının üstünde pozisyonda. Kafein yazılımda bunlardan bir tanesi. Bunun da altını çizmek isterim. Şirketin günlükte EMA 377 seviyesine yakınlığı itibariyle oldukça güzel bir alt bölgede yer alıyor. EMA 377 seviyesini birçok videoda sizlere anlattım. EMA 377 uzun vadede şirketlerde önemli dip bölge. Bunun altında kademeli fiyatlanmak uzun vade için çok çok önemli bir fırsatı beraberinde getirebilmekte. Tabii ki değer yatırım şirketlerinde bu durumu anlatmak istiyorum. Çünkü Ponzi sistemleri oluşturulur. Sonra gelen düzeltmelerde ne güzel düzeltti, kademeli alayım dedikçe malı kitlerler arkadaşlar. O yüzden değer yatırım şirketleri üzerinden bu düzeltme süreçleri fırsat oluşturmakta. Bu yönüyle de EMA 377 seviyesine yakınlığı itibariyle kafein yazılım çok çok kıymetli. Şirketin EMA 377 seviyesi 24 liralar gibi seviyeler. EMA 55 ve EMA 144 seviyesinin ve bulutun altında olması nedeniyle zaten süreç günlükte negatif. Burada anlatmak istediğim husus güçlü bir destek bölgelerine yakın olması. EMA 377 ve fiyatların sıkıştığı bölgelere yakın olması nedeniyle kıymetli görüyorum. Trendin pozitif olabilmesi için bir defa bulutun ve EMA 55'in üzerinde ikili pozitifi görmemiz gerekmekte. Bunun için de süreç erken pozisyonda. Evet arkadaşlar, videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda anlatmak istediğim husus Kafein Yazılım'ın uzun vadede bir değer yatırım şirketi olduğu hususudur. Tabii ki anlatımlarım kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Sizler de kendi incelemelerinizi yaptığınız takdirde şirketlerinizin arkasında durmanız mümkün olacaktır ve riski bölmeyi muhakkak unutmayınız. Ayrıca katıl destekçilerine de teşekkür etmek isterim. Onların da desteği büyük oluyor. Ben de elimden geldiğince birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. YouTube sayfamın hakkında bölümünde yer alan linkler ile birçok hususta eğitim, indikatörler, hazır tablolar, temel analiz tabloları, rally takip serileri gibi birçok içerik ile katkıda bulunmaya gayret etmekteyim. Bu hususta da katıldan detaylı bilgi edinebilirsiniz. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.